Uzun bir aradan sonra tekrar buradayız. Bugünkü inceleme konuğum Ford Ranger. Dolu bir Ranger. Body kit olsun, jantlar olsun, içi olsun. Gayet güzel. Siyah ve satin siyah gri uyumu. Gayet güzel. Bir önceki videomuzda ya da bir sonraki videoda Hilux'u incelediydik. Onu da izleyebilirsiniz. Aracımız gayet güzel. Videoya geçmeden önce Ford Başer ikinci el, Ford Başer Oto ve İrem Şahin Hanım'a çok teşekkürler. İkinci el kısmı burada. İsteyen varsa iletişim numaramı ben aşağı bırakacağım. Arayabilir. Ve aynı zamanda Arp Otomotiv Anonim Şirketi ile böyle body kitler yapıyorlar. Şimdi aracı incelemeye geçelim. Evet, aracımızın rengi siyah 4x4 2.0 EcoBlue. Şöyle göstereyim. 2020 model 10.000'de dizel otomatik çift kabin 170 beygir. Gayet ideal. Diğer arkadaşımız da 150 beygirdi. Şöyle açalım. Ön tarafında yine gördüğümüz trafikte kaplama. Evet, kaplama. Parlak siyah bir uygulama kullanılmış. Ön led. Burada bir şeyimiz var. Parkımız var. Parklar. Önde Ford siyah yazısı. Bu gayet asil duruyor arabaya. Yükseltilmiş bir aracımız. Mesela bu araçta ledler falan yok. Bunda doluydu. Vardı onlar. Yan tarafta dodikler 2 ya da 5 santimlik spacer konulmuş ve araç yükseltilmiş yerden. Bayağı yüksek. Hilux aşırı yüksekti. Yan taraflarımızda küçük ledlerimiz var. Ayak hizası. Arka tarafımız yükseltilmiş. Yedek teker altında şöyle göstereyim. Çeki demirimiz var. Burada demirden bir tampon koruyucu, park şeyleri koruyucu. İçi de bu şekilde gayet geniş. Güzel. Üst tarafımız roll bar. Bunda anahtarsız giriş mevcut değil. Şöyle otomatik vites, dizel 4x4. Aracın asıl rengi beyaz. Şimdi bir motoruna geçelim. Motorunu bir çalıştıralım. Bu araçta tanıtamadım motor sesini. Çünkü anahtarı vardı fakat aküsü bitmişti. Şimdi bir içeri geçelim. Burada bakayım keyless go var mı? Yok. Parlak siyah aynalar konulmuş filmli. Burada da parlak siyah bir kapı tutacağı. Şimdi içeri geçelim. Şimdi aracımızı çalıştırdık. Burada Ranger yazısı. Dizel olduğu için sesi biraz var. Şöyle Far yapımız var. Mavi xenon. LED parkımız mavi ve turuncu halojen. Sinyal lambamız. Araç gayet güzel, ben beğendim. Şimdi bir de arkasına geçelim. Arkası da bu şekilde halojen. Hep. Sis farı burada. Onu da yakayım. Bir saniye. Ford araçtan pek bilmediğim için arkadaşlar. Önde arkayı. Arkanıza sığınıyorum, özür dilerim. Şöyle. Halojen da gayet parlak. Ya ben şehir içinde sis lambası açık geziyorum yani. Hoşuma gidiyor. Ön lambamız da böyle. Böyle. Gayet şık. Sesini dinleteyim. Bu şekilde. Bir içeri geçelim. Bakalım nasılmış. Aracın içerisindeyim. Bir sesini dinleyelim. Yerinden kıpırdatıyor. Gayet güzel. 11.559 binde. Şöyle. Gayet güzel. Ortada bir multimedyamız var. Otomatik vites. Bir korna deneyelim. Bu şekilde gayet güzel. Aydınlatmamız mevcut. Burada bir havalandırma. Göz cepliğimiz. Aynalımız. Bak bu ayna güzel. Oo, bak bu ışıklıymış. Sevdim. Mert bunu sevdi arkadaşlar. Burada da aynı şekilde. Orada da öyle. Bakayım ışıklar mı var. Gayet güzel bir kapatalım. Anahtarımız bu şekilde. Vitesimiz büyük bir vites. Şimdi yarım bir kontak yapayım arkadaşlar ben. Bu şekilde. Şuradan iki tane USB girişimiz var. Buradan ayarını yapıyorsunuz. El frenimiz manuel. Şu şekilde. Bir cepliğimiz var. Küçük. Uzanmıyor. Koltuklar gayet iyi. Yan destek var. Burada tüm ayarlarınız var. Yani uygulamanız vesaire. Buradan ses sistemi vesaire açabiliyorsunuz. Bir ses sistemi deneyelim. Gayet ideal arkadaşlar. Koltuğu ben kendime göre ayarladım. Güzel, burada ayarlamalarımız var. Hız sabitleyici, resetleyici, sabitleme falan. Telefon açma kapama, sesli konum, sesi kapat, komut verin diyor. Telefon.
Sorry, no USB device is currently connected.
Gördüğünüz gibi İngilizce. Ekranımız bu şekilde. <clears throat> Böyle değiştirebiliyoruz. Bu şekilde.
Gayet güzel. Klima menfezimiz burada. Kapı kolumuz böyle Leon FR'lardaki gibi bilen varsa. Böyle sert bir kilidimiz var. Burada bir kolluğumuz. Burada bir hoparlör. Hoparlörümüz. İki tane bir tane bir buçukluk, iki tane küçük suluk yerimiz var. 4 cam otomatik. Hatta ha bunda otomatik yok mu? Ha varmış. Bunda arka camları çocuk kilidimiz var. Burada klimalarımız vesaire hepsi mevcut. Koltuk ısıtma yok arkadaşlar. Ama gayet şık bir var. Koltuğumuz böyle. İşte benzin koyma hunisi vesaire. Kullanma kılavuzu. Araç dediğim gibi daha sıfır. Ama gayet şık bir araç. Şimdi kapatalım böyle. Bir şuralara mavi yanıyordu. Daha tekrar göstereyim. Böyle. Gayet şık bir otomatik vites. Gayet güzel. Yerden yüksekliği aşırı iyi. Ben beğendim. Kapısı biraz tok. Sert yani. Şöyle bir geçelim. Hadi bismillah. Arkadaşlar araç aşırı yüksek. Ben beğendim yani. Binerken zorlanıyorsunuz. Burada bir kol dayamamız. Burada bir emniyet kemerimiz. Siyah döşeme kullanmış. Orada arka rezidans. Cep. Ben 1.87 boyumla ayarladım. Şu şekilde. 4 parmak falan yüksekliğimiz var. Burada cebimiz var. 12 volt giriş. Burada herhangi bir klima menfezi yok. Buraya geldik. Biraz sert mi bu? Galiba. Arkadaşlar burası var fakat açılmıyor. Bilmiyorum sebebini. Isofix bağlantımız mevcut. Şaft tüneli 4 parmak seviyesinde falan. Gayet güzel bir araç yani. Yan taraf koluna geçtiğimiz zaman burada bir yeri sert FR kapısı açma şekli güzel. 3 tane bidon koyabilirsiniz. Aracımız dizel. AdBlue'su var. AdBlue ne? Çevreye verdiği zararı azaltıyor arkadaşlar. Yeni nesil araçlarda çıktı bu. Şöyle bir <clears throat> bunu herhalde içeriden yapıyoruz. Bilmediğim için arkadaşlar şimdi araca da herhangi bir zarar vermek istemiyorum. Aracın orijinalde böyle köpüklerle geliyor. Başer Oto ekstra böyle bir aksesuar takmış. Gayet güzel. Gayet güzel. Başka atlamamız. Rol barlarımız var üst tarafta. Herhangi bir ışık takviyesi vesaire yok. Ben beğendim yani arkadaşlar. Ben bu aracın ilanını, daha doğrusu Başer Oto ikinci elinin tüm şeylerini ben buraya koyarım. Siz bakarsınız. Videoyu burada sonlandırıyoruz. Uzun bir aradan sonra tekrar döndük. Buradan Ford Başer Oto ve Ford Başer Oto ikinci eli ve İrem Hanım'a çok teşekkürler. Bugün bizi misafir ettiler araç incelememe. Seviyoruz. Siz seviyorsunuz. Ben de keyif duyuyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Yani güzel yani.